Peygamber Efendimizin sünneti. Savaşa giderken yanında götürdüğü şeyler ne biliyor musunuz? Sürmedanlık, misvak, ayna, tarak. Savaşa gidiyor ama kişisel hijyeninden ödün vermiyor. Hocam bir insanın, ben mesela şunu 14-15 yıldır takıyorum. Her sabah mutlaka yıkarım. Bugün sabah çevrim içi eğitimim vardı. Yıkayarak çıktım. Öz saygıyla alakalı bir şey bu. Eğer aynaya baktığınızda kendinizde mutluluğu, huzurluğu, keyfi göremiyorsanız o zaman başkasının da size baktığında o keyfi, o mutluluğu, o huzuru görmesini beklemeyin. Yazın ter kokusu, Ramazan ayında ağız kokusu, bunların her biri rahatsız eder. Tırnak bakımı, saçların toplu olması, kıyafet. Bazı kurumlara girdiğimizde adam terlikle karşılıyor, terlik. Makam sahibi. Abdest almış da arkadaş az önce. Terliği değiştirmeyi unutmuş. Bir zahmet içeriye adamı alma. Ayakkabıyı değiştirmem 5 saniyeni sürer. Sen bir şeyi temsil ediyorsun orada. Kişisel hijyen, kişisel bakım, temsilde, iletişimde, etkileşimde en önemli unsurlardan bir tanesidir.